Beyza Üstün dün ifade e, vermiş ve onu e, isterseniz bir, bir inelim, biraz ayrıntısına bakarak gidelim haberin. Kobane davasında söz alan Profesör Doktor Üstün, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sürece ilişkin sözlerinin dosyaya alınmasını istedi. Üstün, Sedat Peker'in barış akademisyenlerini hedef gösterdiğini de hatırlattı. Bu söylemler geri alamayacağımız sonuçlar yaratır. Ve burada tabii konuyla ilgili önce bilgiler var. IŞİD'in Kobane kuşatması sırasında birçok kenti altı sekiz Ekim iki bin on dörtte gerçekleştirilen eylemler nedeniyle H D P eski eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da aralarında bulunduğu on sekizi tutuklu yüz sekiz siyasetçinin yargılandığı Kobane davasının yirmi dokuzuncu duruşmasının birinci oturumu Sincan Kapalı Cezaevi kampüsünde bulunan duruşma salonunda görülmeye başlandı deniliyor. Neden? Çünkü haber dün girmiş olan bir haber. Ve duruşmaya Sincan'da tutuklu bulunan siyasetçi Sebahat Tuncel, Ayla Akat Ata, Nazmi Gür ve Günay Kubilay'ın yanı sıra çok sayıda tutuklu kadın ve tutuksuz yargılanan Profesör Doktor Beyza Üstün'le izleyiciler de katıldı. Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Milletvekili Heval Bozdağ ve Özgül Saki de duruşmayı izledi. Duruşmada söz isteyen Meryem Adıbelli'nin Kürtçe tercüman olmaması gerekçesiyle talebi kabul edilmedi. Devam edelim. Duruşmada söz alan tutuksuz yargılanan Profesör Doktor Beyza Üstün, iddianamede ve mütalaada yer alan suçlamaları kabul etmediğini belirtti. Suçlu olmadığını ve kendisine yönelik iddialara ilişkin bir delilin olmadığını ifade eden Üstün, ancak dokuz ay boyunca cezaevinde tutulduğunu ve hala yargılanmasına tepki gösterdi. Kobane eylemleri sırasında ve sonrasında yaşananların araştırılması için H D P'nin çok sayıda araştırma önergesi verdiğini, ancak bu önergelerin A K P M H P tarafından reddedildiğini anımsatan Üstün, bu önergeleri reddeden vekillerin davada müşteki olarak yer aldığına dikkat çekti. Üstün, bunları biliyoruz. Aslında siz de biliyorsunuz. Somut bir delil olmaksızın bugüne gelindi ve mütalaayla devam etti, dedi. Üstün, somut delil olmadan tutukluluk halinin sürmesinin hukuka aykırı olduğunu vurguladı. Mütalaaya dair iddia makamının, makamının senaryo yazdığını belirten Üstün, biz neden buradayız? Bunu size anlatacağım. Kurgu tehlikeli bir şeydir. Gerçek olmayan kurgunun hayatları nasıl yok ettiğini anlatayım. Bu dava ve ardından açılan H D P kapatma davası halkların iradesine müdahaledir diye konuştu. Üstün, ben örgütlü bir insanım ve bir iradem var. Kimse bize diktede bulunamaz. Biz kadınlar erkek egemen sisteme karşı mücadele ediyoruz. Biz bunu sadece siyasette değil, evimizde, partimizin içinde de yapıyoruz. Siyasetimiz gereği talimat almayız ifadelerini kullandı.
Kuzey ve Doğu Suriye ile ilgili bir kitabın suçlama konusu yapıldığını kaydeden Üstün, kitaplar suç delili olamaz, yasaklanamaz. bin dokuz yüz seksen döneminde de yasaklanıyordu. Ancak o sırada yasaklanan kitaplar şu an kitaplığımda bulunuyor diye kaydetti. Mütalaaya sanal medya paylaşımları ve haberlerin de konulmasına değinen Üstün, bu siyasi komplo çok ürkütücü. Bu sadece bizimle ilgili olmayacak. Türkiye siyasetine de etkisi olacak. Eğer bu bir karara dönüşürse H D P kriminalize edilecek. Bu davaya delil olarak gösterilen dayanışma tweet'i var. Dayanışmayla şiddete çağrı arasında ciddi fark vardır. Biz IŞİD saldırılarını önlemeye çalışıyoruz, çalışıyorduk diye belirtti. IŞİD'in yaptığı katliamları hatırlatan Üstün, altı Ekim'de bir şey olmadı. İktidar süreci yönetemedi ve yedi Ekim'de ölümler yaşanmaya başladı. Savcı Bey sadece otuz yedi kişiyi dosyaya almış. Bunun nedenini bilmiyoruz. Bir gün öğreniriz belki dedi. Üstün, A K P ve M H P'li siyasetçilerin H D P'li siyasetçilere yönelik söylemlerinin ardından Demirtaş'a ilişkin idam sloganlarının atıldığını hatırlattı. H D P'nin attığı tweetin azmettirmeyle ilgisi olmadığını ve bu söylemlerin azmettirmek olduğunu dile getiren Üstün, bu sloganların ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ifadelerinin dosyaya alınmasını talep etti. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in barış akademisyenlerine dönük oluk oluk kanlarını akıtacağı sözlerini de anımsatan Üstün, bu sözlerin azmettirmek olduğunu kaydetti. Üstün, bu söylemler geri alamayacağımız sonuçlar yaratır. Bunlardan biri Deniz Poyraz'dır ifadelerini kullandı. Ve devamında da e, söyledikleri var. Şöyle, kendisi hakkında delil arama sürecinde disk ve dijital araçlarına el konulduğunu ve bu malzemelerde bin dokuz yüz seksenden beri araştırma ve çalışmalarının yer aldığını, ancak incelemenin ardından kendisine kırılmış halde teslim edildiğini belirten Üstün, bu malzemelerdeki tüm bilgilerin yok edildiğini söyledi. Üstün, sadece bununla bir delilin bulunmadığını anlıyoruz. Biz H D P olarak savaşı önlemek için çabalıyoruz. Ben ve arkadaşlarım halklara silah doğrultulduğunda bu suça ortak olmayacağız dedik. Yıllarca bu ülkede sorumluluk aldık. Ülkemizde savaş istemediğimizi söyledik. Siyasi iktidarda öyle mi? Benim kararlarıma mı karşı çıkıyorsunuz dedi. Savaşı değil, savaşı önlemek için barışı istiyoruz. Eşit ve özgür yaşam için bir aradayız. Hepimiz farklı farklı düzlemden geliyoruz. Hepimiz farklı deneyimlerden geliyoruz. Ancak birlikte karar veriyoruz. Amacımız sadece barışın yaşanmasıdır. Kürt halkının sorunlarının demokratik olarak çözümü, kadınlara, çocuklara olan şiddet ve istismarı engellemek, işçilerin güvencesizliğine karşı haklarının kazanmasını savunuyoruz şeklinde konuştu.